Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Bu videoda Eylül ayında gökyüzü konumları sizler için neler diyor onları anlatacağım. Eylül'ün ilk günlerinde özellikle aşk hayatıyla ilgili şaşırtıcı bir takım haberler almak mümkün. Fakat bu dönemde her duyulana çok da e, inanmamak, çok itibar etmemek gerekiyor. Bu sebepten dolayı bu duyulanlarla ilgili ve bunlara verilecek tepkilerle ilgili e, yaşananlardan dolayı arkadaşlarla da e, bir takım fikir ayrılıkları ve e, o fikir ayrılıklarına bağlı da gerginlikler yaşanabilir. Mümkün olduğu kadar sakin kalmak önemli. bir dört Eylül içinde verilecek cevaplarda, atılacak adımlarda daha fazla altı Eylül haftasını beklemek önemli. Çünkü altı Eylül haftasında yedi Eylül'de gerçekleşecek Başak Yeni Ayı'nın etkileri var. beşinden itibaren bu etkileri almaya başlıyoruz. Gayet olumlu etkilere sahip bir yeni ay. Ee, uzun zamandır da e, dengemizin e, kaçtığı, tedirgin olduğumuz alanları biraz daha e, rahatlatacak, bunları tekrar dengeye getirmeye e, yarayacak bir yeni ay süreci olacak. Mantığın ön planda olduğu bu yeni ayda duygusal e, karar vermeyeceğiz. Daha objektif bir bakış açısıyla çift yönlü değerlendirerek mantık odaklı gidiyoruz bu yeni ayda. Yeni tanışmalar olabilir bu yeni ay ile birlikte, yeni gruplar içine girilebilir. Aynı zamanda geleceğe dönük konulmuş hedeflerle ilgili bir takım adımlar atılabilir. Bunlarla ilgili olumlu gelişmeler yaşanabilir. İşbirliklerinin önemli olduğu bir yeni ay süreci olacak bu. Sorunları mümkün olduğu kadar göz ardı etmeden çözme yoluna gitmek önemli. on Eylül'de ise Venüs Akrep Burcu'na geçecek. Terazi Burcu'ndan çıkıp Akrep Burcu'na geçiyor ve yedi Ekim'e kadar da Akrep Burcu'nda ilerliyor. Venüs bizim ilişki kurma tarzımızı ve sevgiyi nasıl ifade ettiğimizi gösteren gezegen. Siz akrepler ve yükselen akrepleri daha yoğun etkileyecek bu Venüs'ün akrep transiti. Daha fazla kendi değer duygumuzu ilişkiler üzerinden sorguladığımız bir dönem olacak bu dönem. Ve e, akrep ve yükselen akrepleri daha çok bireysel konularda, fiziksel konularda, sağlık konularıyla ilgili ilgilendiriyor. Yani e, kendi görünümleriyle daha çok ilgilenebilirler bu dönemde. Fiziksel değişime e, daha istekli olabilirler. Bu konuda daha talepkar davranabilirler. Aynı zamanda sağlığa da dikkat edilmesi gereken bir dönem. Bu süreçte Venüs Akrep e, transitinde daha şüpheci ve daha kaygılı olmak da söz konusu olabilir. on beş Eylül'de ise Mars Terazi burcuna geçecek ve otuz Ekim'e kadar Terazi burcunda devam edecek.
Mars bizi neyin harekete geçirdiğini, irademizi ortaya nasıl koyduğumuzu gösteren gezegendir. Ve e, terazi burcunda çok rahat etmez. Çünkü Mars'ın doğasında ben deme hali, savaşçı olma hali vardır. Terazi ise daha fazla uyumun ve diplomasinin burcudur. Burada e, çok dengeli gitmez Mars e, terazi e, transiti. Karar verirken, bir adım atarken, harekete geçerken biraz daha fazla vakit harcayabiliriz. Kararsızlık söz konusu olabilir bu süreçte. Aynı zamanda kendimizi odağa almak yerine karşı tarafı odağımıza alabiliriz. Bu da istediklerimizi en yalın haliyle, olması gereken haliyle söyleyememe durumu yaratabilir. Mars'ın terazi geçişinde daha fazla dengeyi tutturmak ön planda olduğu için bu dönemde akrepler ve yükselen akrepler biraz daha bilinçaltına atılmış konular üzerinden dengeyi tutturmaya çalışacaklar. Yani bu dönemde daha böyle göz ardı edilmiş, bilinçaltında arka plana atılmış konularla uğraşmak söz konusu. Aynı zamanda gizli düşmanlar, gizli düşmanlıklarla da bu dönem uğraşmak mümkün. Çok da fazla ne hissettiğini, ne düşündüğünü söyleyememe hali bu burada birazcık bu süreçte sizleri zorlayabilir. Mücadele gücünü biraz daha az hissedebilirsiniz bu dönemde. on dört on yedi Eylül'e baktığımız zaman zorlu açıların olduğu günler bu tarihler. Bu dönemde kalabalık gruplarla ilgili olan iletişimde gerçeklik duygusunu çok yitirmemek lazım. Yani ayakları daha yere sağlam basıp neyin ne için olduğunu daha net görmek gerekiyor. Gerçeklik duygusu yitirilirse eğer biraz daha hayal kırıklığı yaşanacak günler olabilir. Aynı zamanda bu tarihlerde yine aşk hayatına da dikkat etmek lazım. Aşk hayatında bir takım saklı kalmış konuların ortaya çıkması mümkün görünüyor. Ve yirmi bir Eylül'e geldiğimizde yirmi bir Eylül'de Balık burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu da Eylül'ün son haftasının biraz daha gergin geçmesine sebep olacak. Biraz sert açılı, derece itibariyle zorlu bir dolunay. Bu dolunayda maneviyat somut fikirlerle biraz daha çatışıyor olacak. Etraftaki algı biraz farklı olabilir. Olayları farklı algılayabiliriz. Ya da insanlar olayları farklı algılatmak üzerine niyetli olabilirler. Bu sebeple biraz daha e, düzlemin çok gerçekçi olmadığı bir e, dolunay süreci diyebiliriz. Akrepler ve yükselen akrepler daha fazla bu dolunayla ilgili e, etkiyi aşk hayatları üzerinden alacaklar. Bu dönemde e, gizli düşmanlıklar, saklı kalmış konuların yine ortaya dökülmesi e, söz konusu. Bir de çocuklarla, çocuğu olan akrep ve yükselen akrepler bu dönemde çocuklarla ilgili konularda netleşmeler, bununla ilgili bir takım e, tamamlanmalar yaşayabilirler. Arkadaşlar ve sosyal çevreyle olan ilişkiler de yine dolunay döneminde masaya yatırılacak konular arasında. Ve ayın sonuna geldiğimizde ayın sonunda Merkür'ün Terazi burcundaki retro hareketini görüyoruz. yirmi sekiz Eylül'de Merkür e, Terazi burcunda retroya giriyor ve yirmi Ekim'e kadar burada retro hareketine devam edecek. Retro hareketine girmeden evvel yirmi altı ve yirmi yedi Eylül tarihleri de dikkat edilmesi gereken tarihler. Çünkü durağan konumda olduğu için Merkür e, en az retro etkisi kadar etki gösterdiği dönemler oluyor. Biliyoruz ki Merkür'ün retro olduğu dönemlerde teknolojik aletler, araçlar e, satın almamak, yeni bir ilişkiye başlamamak, önemli bir işe başlamamak, önemli bir imza atmamak önemli. Bunları yapmak gerekiyorsa bile çok daha dikkatli ve detaylı analiz ederek gerçekleştirmek lazım. Aynı zamanda bu retro hareketi Terazi burcunda olduğu için ilişkileri çok fazla etkiliyor olacak. İlişkiler üzerinden yarım kalmış, tamamlanmamış iletişim sorunları daha çok gündeme gelecek. Sizlerin hangi alanda etkileyecek diye baktığımızda geçmişte yarım kalmış ilişkiler, tamamlanmamış ilişkiler ya da gizlenmiş bir takım e, ilişkiler bu dönemde tekrar gündeminize gelip bunları tamamlamak, tamir etmek, oradaki duyguyu çözümlemek e, için bir fırsat veriyor olacak. Yine bilinçaltına itilmiş konularla yüzleşmek bu dönemde akrep ve yükselen akrepler için son derece verimli olacaktır. Daha fazla engellendiği ve kısıtlandığını düşündüğünüz alanlar üzerinden gelecektir bu konular zaten. Olaylara mümkün olduğunca farklı bir bakış açısıyla bakmak bu olayları belki bu sefer tamamen çözme halini, çözme fırsatını sizlere verecek. Ve ayın sonunda yirmi dokuz Eylül güzel bir gün. Sezginin ve merhametin yüksek olduğu bir gün. O yüzden de yirmi dokuz Eylül daha fazla geçmiş konuları çözümlemek, onları şifalandırmak açısından değerlendirilebilir. Evet, Eylül ayı bizleri bu şekilde bekliyor. Umarım verimli ve keyifli bir Eylül ayı geçiririz. Ekim'de tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.